Aşkın kanununu tahsil etmiştim kalbimin en doğusunda. İçimde yağmur duasına çıkmış birkaç köy. Birkaç köy sular altında. Kalbimin doğusu her resme güneş çizen bir çocuktu. Gam yükünün kervanları yürürdü dudaklarında. Kavruk ve çatlaktı dudaklarımın toprakları. Ölümün ötesinde bir köy vardı. Orada, uzakta, kalbimin en doğusunda. Şimdi bana yalnızca dertli türkülerle duyduğum karşılıksız aşk kaldı. Güzel beyaz bir tay doğururdu her sene hafızam. Yorgundu oysa, durmadan, durmadan hatırlamaya koşmaktan. Yorgundu. Kalbimin doğusunda bir yalan dünya vardı. Okyanusları mavi olmayan, benim için hayat. Kalbi kalpazanlıktan 40 sene yatmış çıkmış bir adamdı. Geçmişim acıyor şimdi. Yalnız benim değil, benim ülkemin geçmişi de acıyor mesela. Bilirdim oysa, ilk badem ağaçları çiçek açardı baharda. Bilirdim çiçek satan çingene kızlarını. Onlar bütün şimdileri, bütün zamanları bir gül parasına satardı. Oğlan kıza bir gül alsa bilirdim odur en kırmızı zaman. Adına aşk diyorlardı. Kalbimin en doğusunda bir yalan dünya vardı. Bir yalan dünya. Kim bir şairi kırsa, şiir gider, uzun bir dizeyi kırar mesela. Bilirim, kim dokunsa şaire, eline bir kıymık saplanacak. Bilirim, kırılmış dizeleri tamir etmez zaman. Yorgunum oysa, durmadan kendime bir tunç uyak aramaktan yorgunum.
Aşkın kanununu tahsil etmiştim kalbimin en doğusunda. Boş salıncaklar gibi gıcırdayarak koştum. Konuştum karanlıkla. Kediler gibi mırıldanarak. Alkolden bir denize bıraktım kalbimi. Kırmızı bir sandal gibi. Arka sokaklarda sarhoş konuştum karanlıkla. Avuçlarımla konuştum. Allah büyüktür diyen insanlar gibi. Kedi dili bisküvilerinin bir pastayla konuşması gibi. Yumuşak ve kremalı konuştum onunla. Baharda leylekler açardı boynumda. Mor ve pembe konuştum karanlıkla. Gece açılıp gündüz kapanan bir parantezdim. Sözler vardı içimde işe yaramayan. Sözlerle konuştum karanlıkla. Önce söz yoktu kalbimin en doğusunda. Sözler bir yağlı urgandı, acıyı boğmaya yarayan. Orada bir mutluluk vardı kalbimin en doğusunda. Yalandan kurduğum bir dünya. Kendimi mutlu hissettiğim bir köy vardı. Birkaç köy sular altında. Kalbimin en doğusunda. En doğusunda.